Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerine huzur, hanesine besbereket versin. Bu arada hayırlı bayramlar dilerim. Evet değerli takipçilerim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelime başlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi simli bir ipim var. Ve ben iki sıra kadar modelimi çıkarttım. Ee, ama sizlerle de çıkartacağım modelimi. Sizlerle de birlikte model kurulumu işleyeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek model, modelimin kurulumuna başlıyorum değerli takipçilerim. Zincir çektim bir tane. Aynı yere battım. Sade zincirle de yapabilirsiniz ama ben böyle alışmışım. Onun için kenarlarda böyle işliyorum. Doladım. Şöyle tekli trabzan var. Bir tane trabzan işledim. Bir, iki zincir çektim. Bir trabzan daha aynı yanına hemen şöyle işledim. Bir, iki zincir çektim. Bir, iki, üç. üç, beş tane var. üç tane trabzan işleyeceğiz. iki, üç, beş tane, üç tane. bir, iki. Doladım. Şöyle tekli trabzanıma bir tane trabzan, bir, iki zincir. Aynı yere bir trabzan daha. bir, iki. Doladım. Bir tane atladım ikinciye. bir, iki, üç. bir, iki. Doladım. Tekli yere battım. bir, iki. Aynı yere battım. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. Şöyle biraz geri çekelim. bir, iki. Doladım.
bir, iki, üç, bir, iki, doladım tığımı ve şöyle bir tane trabzan, bir, iki zincir, aynı yere trabzan, bir, iki zincir, doladım, bir tane atladım, ikinciye battım, bir, iki, üç, bir, iki doladım, tekli trabzana battım, bir, iki doladım, bir, iki ve kenara geldik. Şöyle bir, iki, üç çevirdim. Modelimizin ikinci kurulumu bir, iki, üçüncüye başlıyoruz. Yani zaten aynı şeyi tekrar etmiş oluyoruz değerli takipçilerim. İki sırada, üç sırada çıkıyor modelim. İyice anlaşılması için tekrar ediyorum. bir, iki doladım. Bakın buradaki V şekline şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir tane trabzan, bir, iki, burayı beş tane trabzan. Bu beşli trabzanı yedili de yapabilirsiniz. Size kalmış. Yedili de olur. Ama benim ipim kalın olduğu için ben az yapmayı, yani trabzanları beşli yapmayı tercih ettim. beş tane, bir, iki, bir, iki, tekli trabzan, bir, iki, beş tane trabzan.
bir, iki, bir, iki atladım. İkinciye battım. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki battım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Çevirdim. Doladım. Bir tane kenara şöyle trabzan ve bir, iki, üç tane trabzan. Yani dediğim gibi modelim şöyle başladık. bir, iki, üç, gördüğünüz gibi beş, üç, sonra V şekli bir, iki, üç, bir, iki. Aynı yere battım. bir, iki, bir, iki, üç, bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Kenara üç tane trabzan işliyoruz değerli takipçilerim.
Evet, devam ediyoruz. Doladım. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Buraya beş tane trabzan. iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki zincir, beş tane trabzan. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, bir tane trabzan ve kenar. Çevirdim. Şöyle. İpim de çok güzel rengi. Çok beğendim ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bundan çok güzel yelek de olur, süveter de olur, şal da olur. İstediğinizi örebilirsiniz. bir, iki, bir, iki, üç tane trabzan işliyoruz değerli takipçilerim. bir, iki. Buraya V şekli yapıyoruz. bir, iki, batıyorum. bir, iki, doladım. Bir tane atladık. İkinci, bir, iki, üç, bir, iki, doladım. bir, bir, iki, <clears throat> pardon, iki, üç, bir, iki V şekli işliyoruz. bir, iki, aynı yere battım. bir, iki, bir tane atladım, ikinciye battım. iki, üç, bir, iki, tekli yere battık. bir, aynı yere tekrar battık. bir, iki. Burada üç tane trabzan var. Evet değerli takipçilerim, modelimin sonuna geldik. Ben çok beğendim. Kolayın kolayı bir model. Çok kolay bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Rengiyle, modeliyle harika bir model oldu. Yelek, şal, istediğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler, beğeniler, izlemeler çok önemli değerli takipçilerim. Evet, şöyle önü, arkası aynı bir model. Harika bir model. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Ne çene var be, ne çene var insan.